Merhaba, hoş geldiniz. Hasan Fahri Şen, 1974 doğumlu, 1974 Samsun doğumlu. Bir daha baştan alalım. <laughs> Dakika bir gol bir. <laughs> Hasan Fahri Şen, 1974 Samsun doğumlu. Samsun Salıpazarı ilçesinde dünyaya geldim. Mehmet Şen ve Emine Şen'in oğluyum. Kuşçuağız Köyü Sarasan diye geçiyor bizim bölgeler. Aslında Batum göçmeniyiz. Dedelerim Batum'dan gelmişler. O bölge Osmanlı döneminde o bölgeye yerleşmişler. 1980 yılında da İstanbul'a geldim. Bu işe nasıl başladım? Çocukluğumdan beri merakım vardı. Sürekli böyle Uzak Doğu filmlerini seyrediyorduk. Kan sporu tabii başlangıç oldu. Cüneyt Arkın'ın filmleri. İşte o zamanki sinemalara bazen gidebiliyorduk. İşte oradaki filmlerden etkilenerek 1988 yılında o zaman Bahçelievler Camlı Kahve, Nakayama Spor Merkezi'ne başladım. Numan Doğan'ın salonuydu. Hocam Şeref Çelik. Onunla birlikte başlamış olduk öyle. 1980 yılında geldik. 6 yaşındayken İstanbul'a geldim. Bahçelievler'de oturuyorduk, yaylada. Oradan Camlı Kahve'ye taşındık. Camlı Kahve'ye taşındıktan sonra işte spor salonu orada buldum. Bir abim var, bir erkek kardeşim var, bir tane ablam var. 4 kardeşiz. Abim, kardeşim, üçümüz birlikte başladık. İlk başladığımız zaman. Kardeşim, abim ilk dönemlerde hemen havlu attı. Kardeşim bayağı uzun süre devam etti. Belli bir ara verdi. Sonra tekrar başladı. Ayağından sakatlandıktan sonra devam edemedi. Kendi iş hayatına atıldı. O zamanlar bir de spor bilinci hiç yok. Yani babam bile çok şey yapıyordu, karşı geliyordu böyle. Ya diyordu, boş işlerle uğraşıyorsunuz, ne gerek var, kendinizi dövdürüyorsunuz. Zaten en büyük şey böyle kendi paranızla kendinizi dövdürüyorsunuz. Şimdi halen aynı şey espri devam ediyor. Kendi paranızla kendinizi dövdürüyorsunuz. Ortaokul çağlarımda şeydeydim, yatılıya gittim. Yatılı'da okudum. Ondan sonra liseye başladığım zaman kendi evimdeydim. O zaman spora başlamış oldum. Lise çağlarında spora başladım. Ben de hep bir hevesli. Hatta şimdi anlatıyorlar. Çocukluğumda bile diyormuşum ben ileride dünya şampiyonu olacağım. Çocukluğumda bile yani bunun sözü geçiyormuş. Ama çocukluğumdan beri çok inatçıydım. Hatta bir şeyimiz var. Halamın oğlu rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Osman abi, işte abim, bir iki kişi daha var böyle. Kim kime pes ettirecek, evde oyun oynuyoruz. Tabii onlar yaşça büyükler benden. Yani abim benden 3 yaş büyük. Halamın çocukları ondan birer ikişer yaş daha büyük. Evde şey yapıyoruz. Boğuşuyoruz böyle. Tabii bütün komşular rahatsız bizden. Daha o zaman 14-15 yaşındayım. Birisinin üstüne bir çullanıyorlar. İşte pes diyecek. Herkes pes diyor. Hemen pes diyor. Abim böyle kolumu bükmüş. Çeviriyor, çeviriyor, çeviriyor. Yalvarıyor böyle. Kardeşim diyor, ne olur diyor, pes dedi. Ben yine pes demiyorum. Ben oradan kurtuluyorum. Evde kimse kalmıyor, hepsi kaçıyorlar zaten. Yani yatkınlık biraz genetik herhalde. Yani bizim bölgede insanlar, iyi sporcular çıkıyor. Yani insanlar güçlü, kuvvetli, ya beslenmemizle alakalı ya da hava şartlarıyla alakalı. Yani yaşadığımız Samsun Salıpazarı gerçekten tam yaşanılacak güzel bir memleket. 13 yaşında başladım. Şeref Çelik ilk hocam. Onunla 3-4 sene kadar beraber çalıştık. Kendisi sporu bırakmak zorunda kaldı. Ondan sonra Osman Betin'le, rahmetli Osman Betin'le bayağı bir çalıştım. Askere gidene kadar Osman Betin'le çalıştım.
Askerden geldikten sonra biraz böyle maceralı bir askerliğim oldu. Doğu, Güneydoğu, Kuzey Irak. Geldikten sonra biraz ruh halim pek iyi değildi. Sporu falan her şeyi bırakmışım böyle. Salih Aydın diye bir arkadaşım vardı. Onun vasıtasıyla İsa Daştan'ın salonuna başladım. Bayağı bir İsa Daştan'ın salonunda da çalıştım. İşte bu dönemlerde Hilmi Yavuz'la, Hilmi Türktaş'la bunlarla da antrenman yaptım. Rahmetli Namık Hoca'dan çok boks dersi aldım. Yani boks eğitimimizi çok çok aldık ondan. Ha, milli takımlarda gördüklerimizle biraz biraz da kendimizi geliştirmeye çalıştık. Sürekli yani daha çok geliştirme gereği duydum kendimde. Hayatımız böyle devam etti. 23 yaşında da milli takıma girdim. 24 yaşında Avrupa Şampiyonası'nda Avrupa ikincisi oldum. Evlilikte 25 yaşında. 1999 yılında evlendim. İlk milli olduğum sene zaten Avrupa ikincisi oldum. İsa Daş'tan salonuna başladığımız zaman Ayfer de spora başladı. Daha önceden karate yapıyordu. Bizim salona başladıktan sonra tanıştım. Evlenene kadar, 1999 yılına kadar sporculuğu devam etti. 2000 yılında da çocuğumuz olduktan sonra yani sporcu olarak devam edemedi. Zafer Ertürk, Cengiz Baş, Mustafa Oğuz. Tabii biz antrenmanları her gün beraber yapıyorduk. Hedefimiz aynıydı, amaçlarımız aynıydı. Yani istiyorduk hepimiz başarılı olalım. Çok şükür hepimiz başarıyı yakaladık. Yani aramızda şey yok. Baktığımız zaman herkes bir milli takıma girebildi. Herkes şu anda yani Yılmaz Çeken milli takım teknik direktörü, Hüseyin Oflu kaç defa dünya şampiyonu oldu. Tabii hepimiz hocalık yapıyoruz. Ya da belli devlet kurumlarında çalışıyorlar. İlk dünya şampiyonu 2004 yılında yakaladım. Hatta o sene Türkiye şampiyonasında elimi kırdım. Sağ elimi vuruş anında yani rakibin kafasına eğince bir ters bir geldi. Bir, bir buçuk ay sonra dünya şampiyonasına gittim. Dünya şampiyonu oldum. İkincisi de 2005 yılında Moskova'da. Birincisi İsviçre Basel'de, ikincisi Moskova'da. Avrupa ikinciliğim var. Yani profesyonel de Avrupa şampiyonluğum var. Maçlarda böyle aktif bir şekilde dövüşmeye başladıktan sonra İbrahim Çiçek, o da kendisi de dünya şampiyonu. Bana dedi ki kasırga gibi bir adamsın. Bundan sonra senin adın Kasırga. Yani o benim lakabım İbrahim Çiçek'ten geliyor. Sağ olsun kendisi de her maçımda da destek oldu. Profesyonel bütün maçlarıma hemen hemen hepsine geldi. Ya kimi zaman benim param olmadı, kendisi maçları götürdü beni. Tabii tabii kendisiyle halen görüşüyoruz. Kendisi de yani o zamanki takımda beraber çalıştığım arkadaşlarımdandı. Gökhan Özcan'la tanıştım. Gökhan tanıştıktan sonra abi dedi sana ben güzel bir şarkı yapayım dedi. <laughs> Hasan Aga. <laughs> Güzeldi ama.
Beni duy, geri gelmeyi denemedim hiç. Bir kere olsun ne iyi ne yeri bil. Rakibi kim olur onun ne kürü, benim önüme gelecek aradan doğuştan yenilir. Kırmızı ve de beyaz, hadi destek. Türkiye eli kaldır, bize ses ver. Ülkeme yapışan erkene modeline erkene kur saati. Hadi yaylan selam, rakibim epey geri çekilir, epey beni konuşur. Çekil ezerim adamı nasıl Hasan Aga, aha bir de ve de sağa sola kroşe gelir. Rakip yere yapışır ki eldiven Peki onun derdine kasılır ama bilmez buralarda bir Hasan Fahri Şen bin Türkiye eder kralına bir yumruk buradan hediye.
Dünya, duy sesimizi, rüya değil bu, tekrardan esti kasırga. Hadi hazırlan, ringlerde King doğdu, ses getirecek adıyla şanıyla. Dünya, duy sesimizi, rüya değil bu, tekrardan esti kasırga. Hadi hazırlan, ringlerde King doğdu, ses getirecek adıyla şanıyla.
Şimdi ben kendim şampiyon oldum. O kadar çok sevindim ki. Yani dünyanın hedefi, en büyük hedefine ulaştım. Ondan sonra bunları çalıştırmaya başladım. Öğrencilerimi çalıştırıyorum. O kadar emek veriyorsun. Sabahın köründe kalkıyorsun. Sabah antrenmanı şu bu. Bir tane hedefim var. Öğrencilerim şampiyon olsun. Yani her kişi için ayrı bir hedefim var aslında. Yani hepsinin hedefi, hepsi başarılı olsun, hepsi kazansın. Ondan sonra öğrencinin kazandıktan sonra dedim ki bu mutluluk hiçbir şey de yok. Yani kendi başarımdan daha büyük bir mutluluk yaşadım onlar şampiyon olduğu zaman. Tabii ki bu 3'e katlandı 2019'da. Üçü de dünya şampiyonu olması farklı bir gurur oldu. Farklı bir sevinç oldu benim için. Aynı yıl 3 dalda 3 şampiyon çıkartmak, tabii ki o kadar emek verdik. Onların karşılığında güzel bir başarı oldu. Bunu bir kessek, bir beyefendi geldi. Hoş geldiniz. Şimdi Duygu Turan Esenler'de bir spor salonunda ders veriyordum. Kendi salonum yoktu o zaman. O zaman babası kardeşiyle birlikte ikisini kaydetti. İlk başlarda sıkılıyordu. Böyle zayıf gözüküyordu. Ama azimliydi. Yani ilk geldiği zaman zaten belli bir ışık görüyorsun. Buna da söylüyordum, sen iyi sporcu olursun. Belli bir zaman koptuk. Yani o salonu bırakmak zorunda kaldım. Tekrar bu salona başlayınca bir azimle bir başladı. Bu salon, bu kulübü açtıktan sonra o azimle başladı. Yani daha çok spor yapmaya başladı. Devam etti. Azimli, hırslı, böyle inatçı bir ruhu vardı. Emine Arslan salonu temizliğe geldi. Milli sporcu bir bayan arkadaşım vardı. Onun arkadaşıydı. O arada tanıştım. Buna sen de yapsana. Ya ben yapamam. İşte ben sigara kullanıyorum falan filan. 23 yaşındayım. Ondan sonra biraz da hayat hikayesini öğrendikten sonra daha çok yapmasını istedim. Yani zorlu bir hayatı vardı. Tekstil atölyesinde çalışıyordu. Ondan sonra sağ olsun Bağcılar Belediyesi belli bir başarı yakaladıktan sonra işe aldı kendilerini. O da azimle devam etti. O da hırslı, inatçı. O da çok akıllı bir insan. O da o şekilde kazandı. Gülşah Kıyak biraz daha farklıydı. Gülşah Kıyak Wushu sporuyla ilgileniyordu. Ondan sonra dedi ki ben de katılabilir miyim? Gülşah'ı da ben çocukluğumdan beri tanıdığım için katılabilirsin dedim. Onunla da çok ilgilendik. Aynı azimle, aynı hırsla, daha önceki tecrübelerini de ekleyerek kader, yani üçünün aynı maçta aynı şekilde yani başarıyı yakalaması Allah'ın bir şekilde bana ikramı gibi geldi. Yani üçünün aynı maçta, aynı turnuvada ve o maçta da 3 dünya şampiyonu var. Üçü de kickboks dünya şampiyonu Hasan Fahri Şen'in 3 dünya şampiyonu öğrencisi olmuş oldu. Şimdi Yetenek Fabrikası tabii ki ustabaşıları iyi, patronları iyi, ilgileniyor, çalıştırıyor. Sabah çalıştırıyor, akşam çalıştırıyor. Onların neye ihtiyacı varsa onları karşılamaya çalışıyor. Yani bir şekilde başarılı olmak için mücadele ediyorum. Herkese ayrı ayrı düşünüyorum. Yani herkesin psikolojilerine kadar, maddiyatlarına kadar, işte aile hayatlarına kadar Hepsiyle ilgilenip öğrenmeye çalışıyorum. Benim amcamın oğlu dedi ki, abi dedi niye Bağcılar'da açıyorsun? Gel dedi daha elit semtlerde açalım. Ben dedim sporcu yetiştirmek istiyorum. Yani başarılı sporcuları yakalamak istiyorum. Yani başarılı sporcu da tok insanlar olmuyor, aç insanlar oluyor. Şimdi bunları yetiştirirken faydalı da olmak istiyorum. Yani birilerine dokunabiliyorsak, birilerine ulaşabiliyorsak. Yani bu Bağcılar'a geliş nedenim o zaten. Bağcılar'da birisi geliyor diyor ki abi diyor ben diyor uyuşturucudan kurtulmak istiyorum. Ne yapabilirim? İşte en son çaresizi gördüm. Dedim bir tane çocuk geldi o şekilde. Kaçta giriyorsun dedim. İşten kaçta çıkıyorsun? İşte 7'de örnek veriyorum. Dedim 7'ye 10 geçe buradasın. 7'ye 10 geçe buraya geldi. 3-4 ay baya bir sıkıntı yaşadı. Yani bazen gelmiyordu. Arıyordum bunu. Yani ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Niye gelmedin? Sürekli böyle bir elim üstündeydi. Ondan sonra bir sene falan devam etti. İyi de sporcu olmaya başladı. İşini gücünü oturtturdu. Ailesiyle arasını düzeltti. Uzaklaştı uyuşturucudan. İnşallah da uzaklaşmıştır. 3 arkadaş geldi aynı şekilde. Üçü de haftanın belli günleri buluşuyorlar, alkol alıyorlarmış. Onlara da aynı şekilde. Bir tanesi geldi dedi ki annem dedi sana çok dua ediyor. Dedim niye hayırdır dedim. Ya dedi ben dedi alkolü bıraktım dedi. Annem sana çok dua ediyor dedi. Onun mutluluğu her şeye yetiyor zaten. Şimdi Tamer Hoca Bakırköy'de salonu var. Benim zorda olduğum zamanlarda bana çok yardımcı oldu. Maçlarıma geldi. Kulübünü bana anahtarını verdi. Yani kulübün anahtarını verdi. Hasan dedi istediğin zaman gir çalış dedi. Çok iyi bir dost, çok iyi bir arkadaş. Bakırköy'de de kendi spor salonu var. Başarılar diliyorum kendisi. Hep bunu diyordum. Vurabilen vursun. Herkes eleştiriyordu. Gardını kaldırmıyorsun, gardını kaldırmıyorsun. Ben de şimdi öğrencilerime gardını al, gardını kapat, sağlam kapan. Herkese diyorum ama kendi tabii kişiye göre de değişiyordu bu. Yani benim maçlarım hep taktikseldi, hep kişilere göre farklıydı. Geri tekme ben çok çalışırdım. Yani bizim yaşıtlarımız zaten spor yapanlar döner tekmeyi, geri tekmeyi, havada zıplayışlı vuruşları bunları severdi. Yani yeni nesil daha çok düz, yani low kick, box ağırlıklı o şekilde dövüşüyorlar. Ama eski dövüşenlere baktığımız zaman bunların hepsi geri tekme atar. Hepsi döner tekme atar ve maçta da vururlardı yani.
Çok aşağıda. Oo, harika. Harika. Hasan'ın çok sürpriz tekmeleri var ama enteresan. Harika. Tam müthiş bir topukla indiriyor.
Size soyadı hikayemizi anlatayım. Benim rahmetli dedem o soyadı kanunu çıktığı zaman Samsun'a gidiyor. İşte nüfus müdürlüğü bir Samsun'da var. Samsun'a gidiyor. Tabii ki o zaman fazla kalabalık değil. Herkes birbirini tanıyor. Dedem bir onunla şakalaşıyor, bir bununla şakalaşıyor. İçeri giriyor. Dedem boyu da kısa, masmavi gözleri var. Yakışıklı bir adam. İçeri giriyor. Nüfus müdürünün bu dikkatini çekiyor. Bunu çağırıyor. Gel buraya diyor. Dedem gidiyor. Sen diyor ne şen bir adamsın diyor. Ver diyor evraklarını. Bizim o soyadımız oluyor Şen. Bağcılar Olimpik'te bir maç yaptım. Türkmenistanlıydı rakibim. Bir vurdum. O bir de Bağcılar'da olduğu için bütün tribün bağırıyor Hasan Hasan diye. İşte onun gazına da geldim. Böyle bir vurdum, rakip sallandı. Dedim ki ben bu maçı 3 round oynayacağım. Yani nakavt etmeyeceğim. Bizim bir Yener abi vardı. Yener abi dedi ki Hasan dedi ne yaptın dedi ya.
Bir vuracaksın dedi. Ertesi gün herkes seni hatırlayacak dedi. Şimdi kimse seni hatırlamayacak. Gerçekten de o maçta Bağcılar meydandan yürüyüş yolu var. Yürüyüş yolundan yukarı doğru o maçta organizasyonda dövüşmüş bir arkadaşımla gidiyorum. Arkadaşım da böyle kıran kırana maç yapmışlardı. Kaybetti bir de maçı. Onunla gidiyoruz. Herkes onu tanıyor. Yanında ben varım. <laughs> Beni kimse tanımıyor. Dedim ki bu işte tanınmak için nakavt etmen lazımmış. O zaman öğrendim bunu. Yani eski fotoğraf, milattan önceki fotoğraflarımda saçlarım var. O fotoğrafları da istediğim zaman gösterebilirim size. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Instagram hesabım Hasan Fahri Sen, Hasan Fahri Şen diye yazdığınız zaman Hasan Fahri Şen Fight Club çıkar. Bir de Hasan Fahri Şen çıkar. İkisinden de takip edebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Çekilir epey beni konuşur. Çekil ezerim adamı nasıl Hasan Aga aha bir de ve de sağa sola kroşe gelir. Rakip yere yapışır ki eldiven. Peki onun derdine kasılır ama bilmez.